Merhaba, hoş geldiniz. Bugün on üç Eylül iki bin yirmi dört Cuma. Ben Naz Özdeğirmenci. Saatler on ikiyi gösteriyor ve e-Cafe başlıyor. Haftanın son işlem gününe geldik ve bugün de gün ortasında farklı sektörlerden konu başlıklarımız ve uzman görüşlerimizle iki saat boyunca birlikte olacağız. E-Cafe editörün seçimiyle başlıyoruz. on iki otuzda Teknokolik'te teknolojide geleceğe yön veren gelişmeleri masaya yatıracağız ve on üçte ise haber turumuzda güne ilişkin önemli haberlere değineceğiz. Ve son olarak on üç otuzda turizm sektörünün ilk dokuz aylık performansını değerlendireceğiz. Önce ilk yarıda piyasalar nasıl seyrediyor? Gelin fiyatlamalara bakalım. BIST yüz endeksi dokuz bin dört yüz seksen iki seviyesinde yüzde sıfır nokta kırk birlik aşağı yönlü hareket var. BIST elli tarafı ise sekiz bin dört yüz birden fiyatlanıyor. yüzde sıfır nokta elli yedilik aşağı yönlü hareket görmekteyiz. BIST otuzdaki kayıpsa yüzde sıfır nokta altmış bir. Borsa İstanbul'un ardından döviz piyasasına geçelim. Euro dolar tarafında yüzde sıfır nokta on sekizlik yukarı yönlü hareket var. bir on seviyesini görmekteyiz. Dolar T L tarafında otuz üç doksan üçten fiyatlanıyor. yüzde sıfır nokta on altılık bir primli görünüm var. Euro T L ise otuz yedi altmış sekiz seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Paritelerin ardından altın piyasasına bakalım. Gram altın iki bin sekiz yüz dört lira, yüzde sıfır nokta elli sekizlik artış söz konusu. Çeyrek altın dört bin beş yüz seksen dört, Cumhuriyet altını ise on sekiz bin iki yüz seksen iki lira olduğunu söyleyebiliriz. Ve fiyatlamaların ardından şimdi ise günün öne çıkan başlıklarını ve gelişmelerini sizlere aktaralım. Merkez Bankası'nın Eylül ayı piyasa katılımcıları anketi yayımlandı. Piyasanın yıl sonu TÜFE beklentisi yüzde kırk üç nokta on dörde, yıl sonu dolar T L tahmini otuz yedi on altıya geriledi ve katılımcılar politika faizini on iki ay sonrası için otuz bir altmış altı olarak tahmin etti. Ve haber turunun ikinci maddesi, anket sonrası sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yapan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, enflasyon beklentilerindeki iyileşmenin program hedeflerini desteklediğini söyledi. Eylül'de enflasyonun yüzde ellinin altına inmesini beklediklerini belirten Şimşek, enflasyondaki yapısal katılıkları da giderek vatandaşlarımızın alım gücünü kalıcı olarak artıracağız ifadelerini kullandı. Ve bir diğer başlık, Çinli otomotiv devi B Y D, Türkiye'de kuracağı fabrika için iş ağı platformu LinkedIn üzerinden personel ilanı açtı. İlk aşamada Manisa ve İstanbul'da istihdam edilmek üzere insan kaynakları, imalat, stok kontrol ve muhasebe birimleri için eleman aranıyor. Bazı pozisyonlar için Çince konuşma zorunluluğu bulunuyor. B Y D, Manisa fabrikası ve İstanbul için iş ilanı açtı.
Ve haber turunun son başlığı İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç, İTO'dan paylaşılan yazılı açıklamasında dezenflasyon sürecinde kritik bir döneme girildiğini belirtti. Enflasyonda hissedilir bir yavaşlama gerçekleştiğini vurguladı ve Avdagiç, kur aleyhine açılan makastan kaynaklı sıkıntıların bu yılın genelinde iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedide de devam edeceğini kaydetti. Ve e-Cafe editörün seçimiyle başlıyor. Editörün seçiminde bugün gündemimizde yazılım sektörü var. Son yıllarda hızla büyüyen yazılım sektörü dünya genelinde önemli bir istihdam kaynağı haline gelmişti. Ancak son dönemde yaşanan gelişmeler sektörde beklenmedik bir yavaşlamayı işaret ediyor. Peki bu düşüşün arkasında yatan sebepler neler ve gelecekte yazılım sektörü nasıl şekillenecek? Detayları Eleman.net C E O'su Levent Dicle ile konuşacağız. Levent Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Naz Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Son dönemin gözde meslekleri diyoruz. Bu mesleklerden biri de yazılım sektörü. Sizce doyma noktasına ulaştı mı?
Yani son dönemlerin değil, tüm zamanların en gözde mesleğiydi yazılım. Ee, aslında burada çok ciddi bir de arz e, fazlası vardı. Yani çok fazla yönlendirme aileler tarafından, e, eğitmenler, danışmanlar tarafından geleceğin mesleği olarak tabir edilen bir meslekti yazılım mesleği. Ee, ancak gördüğümüz kadarıyla pandemi sonrası özellikle e, yapay zeka yazılımlarının da artmasıyla e, popülerliğini biraz kaybetmiş durumda. Global pazarda bunu çok daha yoğun görüyoruz. E, oradaki rakamlar çok daha net. Ciddi bir düşüş var yazılımcı arayışında, yazılım mühendisliğinde. Türkiye'deki yansımaları da var ama henüz o kadar yoğun bir şekilde değil.
Evet, peki yazılım sektöründe istihdamın son yıllarda yaşadığı düşüşün hangi faktörlerden kaynaklandığını düşünüyorsunuz Levent Bey?
Şimdi dediğim gibi daha çok burada arz fazlası çok fazla vardı. Çok fazla gençlerimiz yazılım tarafına yönlendirildi ve kendi istekleri de yöneldi. Çünkü çok iyi bir gelire sahiptiler. Yaklaşık üç bin dolar civarında bir gelirleri vardı ve bu rakamda ortalamanın çok üstünde bir rakamdı. Hatta şöyle bir bilgi daha vereyim. Pandemi döneminde çoğu yazılımcı yurt dışındaki bunları tercih edip yurt dışına gidip çalışmayı, çalışmayı da tercih ettiler. Ancak global pazardaki bu daralma ve ihtiyaç fazlasının ve ihtiyaç açığının azalması onların da tekrar yurt içine dönmesine sebep oldu. Yurt içindeki rakamlara baktığımızda ben program öncesi bir başvuru rakamı talep ettim. Son zamanların en yüksek başvuru rakamına ulaşmış durumda. Yazılım mühendislerinin üç yüz yirmi dört bin civarında bir iş başvuru
Peki Levent Bey, çok teşekkürler kıymetli yorumlarınız için. Eleman Net C E O'su Levent Dicle bizimleydi. Editörün seçimini noktaladık. E-Cafe devam ediyor. Ve değerli izleyenler, ekonomideki gelişmeleri konuşmak üzere ekonomist Emrah Lafçı bizimle. Emrah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi ekonomik veriler ne gösteriyor diye bakacağız. Ancak bugünün ajandasında Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi var. Eylül sonuçlarını karşıladık. Şöyle bir baktığımız zaman Merkez Bankası'nın e, piyasanın yıl sonu tüfe beklentisi bu piyasa katılımcıları anketinde yüzde kırk üç nokta on dörde, yıl sonu dolar T L tahmini ise otuz yedi lira on altı kuruşa gerilediğini görüyoruz. Politika faizini on iki ay sonrası için piyasa katılımcıları otuz bir altmış altı olarak tahmin ediyor. Ne düşünüyorsun baktığında rakamlara?
Şimdi on iki ay sonrası için gerçekleşen tahminlerin çok bir anlamı yok. Çünkü çok hızlı değişiyor her şey ve buradaki tahminlerle gerçekleşmeleri karşılaştırdığımız zaman aslında başarı yüzdesinin o kadar da yüksek olmadığını görüyoruz. Onun için şu andaki e, sentimenti, yani e, hissiyatı, piyasa hissiyatını yansıtması açısından önemli. Onun için belki de kısa vadeye daha fazla e, odaklanmakta fayda var. Zaten otuz yedi ile otuz yedi buçuk arasında bir yerdeydi. otuz yedi yirmi beşti yanlış hatırlamıyorsam. Biraz geri gelmiş. E, ve bunun yanında da biliyorsun Merkez Bankası'nın da hem de O V P'de de yüzde kırk ikinin biraz altında bir enflasyon beklentisi var yıl sonu için. Bu üç aşağı beş yukarı beklentilerin birbirine yakınsadığı anlamına gelir ki en azından piyasa katılımcılarının bu noktada güvenlerinin biraz uygulanan politikalara arttığını gösterir ki zaten çok da kısa bir süre kaldığı için e, muhtemelen oralara yakın bir yerde göreceğiz. Politika faizi için on iki ay sonrasını sorduğun için söylüyorum. E, o tamamen enflasyonun gidişi, gidişatına bağlı olarak değişecek. E, eğer hakikaten iddia edildiği gibi yüzde bir, bir buçuklar civarına düşecek bir enflasyon olursa önümüzdeki yıl ya da O V P'de öngörüldüğü gibi on yediler, on yedi buçuklar civarında bir enflasyona doğru gidişat görürsek bundan on iki ay sonrası için gerçekleşecek bir otuz, yüzde otuz seviyesindeki politika faizi de yüksek olacaktır. Daha düşük olmasını tahmin ederiz. Çünkü E, bu seneki o sıkılaştırıcı politikayla beraber zaten o sıkılaştırmanın da yavaş yavaş sonuna gelindiği, artık o reel faizlerin de en azından beklenen enflasyonu dikkate aldığımızda düştüğü bir ortama girilecek olursa, ki bunların hepsi dikkat edersen varsayımlar altında konuşuyorum. E, enflasyonla mücadelenin başarıya ulaşacağı varsayım altında. Belki o politika faizi daha aşağıda bile belirlenebilir.
Peki e, kemer sıkma politikalarıyla mevcut durumda ne haldeyiz sence? Çünkü e, bir yılı aşkın süredir bir program e, yürütülüyor ve biz enflasyondaki düşüşü baz etkisiyle görüyoruz. İşte e, fiyatlama davranışlarındaki e, beklenen iyileşmelerin de görülmediğini e, hep konuşuyoruz. Mesela bugün piyasa katılımcıları anketine baktığımız zaman e, hakikaten aslında Merkez Bankası'yla daha kafa kafaya, işte hane halkı ve reel sektör daha e, ayrışıyordu aslında her zaman piyasa katılımcılarından. Aslında kamu maliyesi, işte yapısal reformlar, e, hiçbiri bunların e, bir taraftan da Merkez Bankası'na destek vermediğini de konuşuyoruz. Şu anda sıkılaşma anlamında ne durumdayız?
Şimdi e, kemer sıkma dediğimiz zaman kimin kemer sıktığına bakarsak vatandaş biraz yavaş yavaş kemer sıkmaya başladı bu anlamda. E, ama maalesef o enflasyonun temel nedenlerinden bir tanesi olan bekleyişlerin, beklentilerin yönetilememesi meselesi hala masanın üstünde duruyor. Özellikle işte o bahsettiğin anket çok önemli. E, hane halkının enflasyon tahminiyle resmi enflasyon tahminleri ya da piyasa katılımcılarının enflasyon tahminleri arasında büyük bir uçurum var. Bu da genel olarak hane halkının özellikle enflasyona ilişkin beklentilerini gerçekleşen enflasyona göre yaptığını doğruluyor. Literatür de bunu doğruluyor. Biraz orada çıpalama etkisi var. Onu dikkate almak lazım. Enflasyon aşağı geldikçe muhtemelen oradaki fiyatlama davranışları da değişecektir. Çünkü e, hep ne diyoruz? İnsanlar bugün almadıkları bir ürünü yarın alamayacakları için fiyatlar yukarı gittiğinden dolayı bugün almayı tercih ediyorlar. Bu da mevcut talebin hep yüksek devam etmesini beraberinde getiriyor. Bu da kendi kendini besleyen bir e, daireye, döngüye dönüşüyor.
Döngü oluyor aslında.
E, bu nereye, nerede bu döngü tıkanır? İnsanların alım gücü artık iyice zayıfladığında. Bunu da yavaş yavaş emarelerini görmeye başladık. Zaten e, yani üç dört aydır görüyoruz. Özellikle benim burada çok dikkat ettiğim noktalardan bir tanesi kredi kartı harcamaları. Çünkü kredi kartı harcamalarıyla bizim gayri safi yurt içi hasıla açıklandığında orada gördüğümüz özel tüketim arasında çok ciddi bir korelasyon var. E, şimdi özel tüketim verisinin açıklanmasını beklersek TÜİK onu çok gecikmeli açıklıyor haliyle. Çünkü gayri safi yurt içi hasıla verileri gecikmeli görüyoruz. Ama Kredi kartı verilerini hemen bir hafta, iki hafta sonrasında görebiliyoruz. Merkez Bankası sitesinden herkes görebilir. Dolayısıyla orada artık bu iç talep, talebin de yavaş yavaş sönümlendiği meselesi var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sen her ne kadar fiyatların artacağına ilişkin inancın olsa da eğer alım gücün yoksa, aa ben bunu ileride almayacağım, şimdi alayım demiyorsun, diyemiyorsun.
Diyemezsin.
Bunu almayayım diyorsun. Ya da iki tane alacağım, bir tane alayım diyorsun. Zaten şu anda uygulanan sıkılaştırıcı politikanın da nihai amacı oydu. Ee, muhtemelen işte önümüzdeki yılın başında göreceğimiz beklenen enflasyona yakın bir ücret ayarlaması meselesi de bu talebi kısmaya dönük unsurlardan bir tanesi olacak. Sadece bu arada e, vatandaşın bedel ödediği değil, aynı zamanda şirketlerin de bedel ödediği bir dönemdeyiz şu anda. Bunu biz Borsa İstanbul'a açık olan şirketlerin bilançolarından görüyoruz. Her ne kadar toplam satışlara baktığımızda bu önemli bir ayrım. Mesela otomotiv satışlarına bakıyorsunuz, satışlarda bir düşüş yok. E, perakende bakıyorsunuz, işte TÜİK'in açıkladığı rakamları söylüyorum, düşüş yok. Ama bir dönüyorsunuz bakıyorsunuz, düşüş yok ama kar marjları erimiş. Hem ihracatta pazar kaybetmemek için hem de iç piyasada düşen talebe mukabele etmek için kar marjlarından feragat etmeye başladı şirketlerde. Dolayısıyla e, bunlar programın olağan sonuçları, bir süre daha bizle beraber kalacaklar.
Evet Emrah, hakikaten şimdi ilk önce üretim kısmına e, baktığımız zaman, yani bu hafta açıklanan o sanayi üretim verilerine bakalım. Sanayi üretimi Temmuz ayında yıllık bazda yüzde üç nokta dokuz birlik bir düşüş kaydetti. Ve sıkılaşma politikaları aslında büyümede de gördük. Her ne kadar geriden de gelse e, iç talep kadar o yatırım tarafını da e, çok etkiliyor. Yani mevcut tabloda aslında e, ekonomide atılan adımların e, iç talep kadar aslında e, dış talebi de zayıflattığını görüyoruz. Sence burada istihdam ve o arz kaynaklı e, etkiler izlenen aylarda mı daha çok görülecek? Yani birazdan istihdama da gideriz, iş gücü verilerine de bakarız. Ancak ne düşünüyorsun bu sanayi üretim verisiyle ilgili?
Yani istihdamla büyüme arasında bir ilişki var, doğal olarak var ama bu ilişkinin artık nereye doğru evrildiği ve şu anda ne durumda olduğumuz konusunu sarih bir şekilde ortaya koymak da çok kolay değil. Çünkü biz hep jenerik açıklamalar üzerinden gidiyoruz ama şu anda hem dünya hem özellikle Türkiye çok daha önce alışılmadık bir ekonomik deneyden çıktığı için ve tamamen yüz seksen derece politikalar değiştiği için yapısal bir takım değişiklikler de olabilir. Onun için belki sektör bazında bir takım farklılaşmaların olduğunu görüp ona göre de politikalar üretmek gerekiyor. İstihdamın düşmemesi için de söylüyorum. Çünkü baktığın zaman şu anda T L'nin reel olarak değerlendiği bir dünyadayız. Bu T L'nin reel olarak değerlenmesi aslında teorik olarak baktığın zaman ya da çok e, basit düşündüğün zaman efendim işte T L reel olarak değerlenirse ihracatçı bu işten sıkıntılı ayrılacak, turizmci problem yaşayacak. Ama burada şunu dikkate almamız lazım. Bu ihracatçının toplam maliyetleri içerisinde Ne kadarı dolar cinsinden, ne kadarı T L cinsinden. Eğer benim maliyetlerimin için, içinde dolar cinsinden olan kısım yüksekse e o zaman ben maliyet kısmında da T L'nin reel de- değerlenmesinin avantajını yaşıyorum. E fiyatım da düşüyor, aradaki kar marjımı hala koruyorum. Yok hayır, benim maliyetlerimin içinde T L cinsinden payı yüksekse, iş gücü bunlardan bir tanesi, belki son yayında da bunu söylemişizdir. E, o zaman işte orada ciddi problemler başlıyor. Oraların e, bilmiyorum belki doğal seleksiyon içerisinde böyle bir yapısal dönüşüm olacak. Çünkü geliş, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin zaten gelişmeye başladıkları dönemle gelişmeyi sonlandırdıkları, ki inşallah oraya gideriz, dönem arasında zaten üretim motiflerinin de değişmesi lazım. Yani siz aynı motifle bunu sürdüremezsiniz. Bunun ne kadar acısız olacağı önemli. Böyle bir niyetimiz varsa. Aynı şey Çin'de de geçerli. İnşaatın büyük problem yaşadığı, işte tekstilin büyük problem yaşadığını biliyoruz. Dolayısıyla bu dönüşüm yabancı yatırımcıyla vesaire olacaksa işimiz daha kolay. Ama yok kendi yağımızla kavrulmaya çalışacaksak o zaman bir süre daha bu orta gelir tuzağının içinde kalmamız mümkün olabilir. İşsizlik rakamları da muhtemelen bir miktar daha artacaktır. Çünkü oldukça düşük. Özellikle e, konvansiyonel işsizlikten bahsediyorum. Geniş tanımlı işsizlik hala yüksek gitmeye devam ediyor.
Yani aslında bu ekonomideki bozulmanın istihdam piyasalarına yansımasının devam edeceğini düşünüyorsun, değil mi?
Tabii tabii. Tabii. E, gecikmeli oluyor. Yani onlar e, en son artık istihdam piyasasına yansıyor. Ondan sonra e, yavaş yavaş tekrardan o cycle dönmeye başlıyor.
Evet, şimdi on iki buçukta da e, teknoloji konuşacağız. Teknolojide de yetenek açığı var e, biliyorsun. İşte önümüzdeki dönemde e, yapay zeka ile birlikte işte e, şirketlerin de daha yapay zekayı odaklarını almalarıyla birlikte aslında o işsizlik tarafında ne göreceğiz? İşte hükümet ne yapmalı? E, pek çok soruyu e, odağımıza alacağız ama ödemeler dengesini sormak istiyorum sana. Cari fazla verdik. Şimdi burada e, baktığımız zaman rakamlara cari işlemler hesabı beş yüz altmış altı milyon dolar fazla kaydetti. Sana şunu sormak istiyorum. Şimdi ihracatın e, kilogram değeri ortada diyoruz. Şimdi bir taraftan e, ithalata bu kadar e, bağımlıyız. Cari fazla vermemizi nasıl değerlendiriyorsun?
Türkiye'nin e, çok net bir şekilde iki tane bir grafiğe iki eğriyi koyarsanız zaten ilişki çok net gözüküyor. Büyüme rakamlarıyla dış ticaret açığı rakamlarını koyun. Yüksek büyüdüğü dönemler yüksek dış ticaret açığı vermiştir. Büyüme düşerken dış ticaret açığı düşmüştür. Şu anda Türkiye'nin büyümesinin düştüğü dönemden geçiyoruz. Doğal olarak da dış ticaret açığı düşüyor.
Yani sevinmeyelim değil mi cari fazla verdik diye?
Bu bir semptom. Yani e, sevinelim çünkü aksi takdirde duvara çarpacaktık. Türkiye'nin cari fazla vermekten ya da cari açığını düşürmekten başka şansı yoktu. Elimizde çünkü rezerv kalmadı.
Bir taraftan yurt içi yerleşiklerin ve yurt dışı yerleşiklerin portföy tercihlerinin değişmesinden kaynaklı rezerv biriktirdik. Ama bir taraftan da o geçici bir yöntem, kalıcı olan senin kalıcı olarak cari açığını belli yönetilebilir seviyeye. İşte o Türkiye için nedir? Yüzde ikiler civarında, ikilerin etrafında giden bir seyirdir. Ee, yani sürekli cari fazla vermek de beklenmesin. O da çok kolay değil. Ee, bu anlamda tabii ki önemli bir şey de enerji fiyatları. Enerji fiyatlarındaki düşüş son dönemdeki Türkiye'nin hakikaten lehine. Bazı ülkeler enerji ithalatçısı, bazı ülkeler enerji ihracatçısı. Biz ithalatçı olan bir ülkeyiz. Onun için e, konjonktür de biraz yardım ediyor. Kaldı ki altın konusunda mutlaka dikkate almak lazım. Altının da toplam dış ticaretimizde, ithalatımızda ciddi bir payı vardı geçen sene. Ama bu sene artık o portföy tercihleri, yatırımcıların tercihleri biraz daha faizden kaynaklı olarak yurt içindeki T L cinsi enstrümanlara kaydığı için onun da ekmeğini yiyoruz diyeyim e, amiyane tabirle. E, bunların hepsini bir arada düşündüğümüzde ihracatımızın da aslında haksızlık etmeyelim, T L'nin reel olarak değerlenmesine rağmen korkulduğu kadar düşmediğini, hatta arttığını görüyoruz. Demek ki o zaman şu soru geliyor ortaya. Bizim kurla e, şey arasındaki korelasyon, e, ihracat arasındaki korelasyon öyle her zaman iddia edildiği gibi e, T L reel değerlenince ihracatımız çöküyor gibi bir durum henüz ortada yok. E, böyle olmayınca da şu anda uygulanan bu T L'nin reel değerlenmesi politikasından da geri adım atmayı gerektirecek bir durum yok. E, dolayısıyla aslında her şey plana uygun gidiyor diyebiliriz.
Nasıl görüyorsun T L'deki gidişatı?
E, ben bu gidişatın devam edeceğini düşünüyorum. Yani e, bazı bana göre çok mesneti olmayan, e, efendim bir yerde duvara toslayacak, bir yerde patlayacak, e, işte daha fazla
Yani enflasyonun altında mı değer kaybını sürdürecek T L?
enflasyonun üstünde değer kaybetmeyecek diyelim en azından. Hmm. Yani enflasyon kadar olabilir, enflasyonun bir miktar altında olabilir ama tekrardan T L'nin reel olarak değer kaybedeceği bir dünyaya doğru bizi getirmeyeceğini düşünüyorum mevcut politikaların. Onun için en azından e, bir süre sonra tabii ki artık o reel değerlenmenin sonuna gelebiliriz. E, ama e, en azından şimdiki T L'nin reel seviyesi neyse e, özellikle ihracatçının, ithalatçının, sadece ihracatçı için değil çünkü ithalatçı için de önemli bir girdi. E, bu seviyeleri kendine kerteriz alması, en azından buraları dip olarak almasında fayda var. E, buradan sonra tekrardan bir geri dönüş olmayacak gibi gözüküyor.
Yani şikayet etmelerinde fayda yok diyorsun.
E, beyhude olacak gibi şikayet etme yani. E, vallahi o şikayetlerde biliyorsun zaman zaman e, sesler yükseliyor, zaman zaman düşüyor. E, Bir dönemde ilgili grupların, lobilerin artık neyse, ne dersen ismine, sivil toplum kuruluşların kendilerinin muazzam karlar yazdığı, muazzam e, anlamsız derecede ucuz finansmana erişebildiği bir dönemden geçerken de iki bin yirmi bir Nurettin Nebati döneminden bahsediyorum.
Tabii iki bin yirmi bir yılı değil mi o faiz indirimi?
Ee, kimse de dönüp ya kardeşim bu insanlar inim inim inliyor bu enflasyonun altında. Biz yüzde seksen enflasyon varken yüzde on beşle kredi alıyoruz. Dönüyoruz, ham madde alıyoruz. Zaten hiçbir şey yapmasak yüzde seksen enflasyonu bunu sattığımızda biz zengin oluyoruz. Bu politika sürdürülebilir mi acaba falan diye sağına soluna sorduklarını görmedik. Dolayısıyla şu anda da biraz bedel ödeniyorsa o bedeli ödeyecek zaten en başta e, onların geliyor olması lazım ki e, şu anda biz dönüp bakıyoruz yine e, sabit gelirlinin, e, emeklinin sesinden fazla biz onların durumuna üzülmeye başladık.
Onların da ödemeleri gerekir.
Onlar için bir önlem almaya çalışıyoruz. İşte te, dolar yukarı gitsin. E, dolar yukarı gitsin. Doların yukarı gittiği anda siz enflasyonla mücadele programınızı çöpe atmışsınız demektir. Bu saatten sonra beklentileri tam kırmak üzereyken bir de kuru bir anda yukarı doğru salarsanız ithalat fiyatlarından dolayı içerideki fiyatlar yukarı giderse o bekleyişleri, beklentileri bu sefer hiç düzeltemezsiniz. Ve ekonomi yönetimi bunu biliyor. Bilmesi, bilmekle kalmıyor. Defalarca da söyledi. Buna rağmen hala işte e, yok yıl sonu kırk olur, kırk iki olur, olmalıdır falan gibi açıklamaları ben e, çok tabanlı bulmuyorum, tabansız buluyorum yani öyle söyleyeyim.
Uygunsuz buluyorsun belki değil mi? Bir de em- empatiden de yoksun belki.
Uygu, yani bütüncül bakış açısının eksik olduğunu düşünüyorum. Yani kısmi bir denge analizi yapıldığını, belli bir yere bakıldığını ama genel anlamda hem de o e, vatandaş psikolojisini algılama anlamında doğru yerde konumlanmadığını düşünüyorum. Öyle söyleyeyim en basit ifadeyle.
Evet Emrah, çok az vaktimiz kaldı. Bu faiz indirimi meselesini sormak istiyorum. Şimdi yabancı kurumların tahminlerine baktığımız zaman çoğu iki bin yirmi dört yılı için herhangi bir faiz indirimi öngörmüyordu. Ancak dün Barclays dedi ki Kasım ayında bir faiz indirimi gelecek. Ne düşünüyorsun? Gelir mi Kasım ayında?
Şimdi yabancı e, özellikle yatırım bankalarının vesaire raporlarına bakıyoruz, okuyoruz ama çok da ehemmiyet vermemek lazım. Yani son iki üç senedeki e, sicillerine baktığımızda e, ya, yanlışlarla, hatta çok basit şeylerde o göremiyorlar. Çünkü bizim kadar detay bakmıyorlar. Biz her şeye bakıyoruz, çekiyoruz, şey yapıyoruz. Şimdi ya Türkiye öyle bir yere geldi ki şu anda muazzam bir faiz var. Yani tasarruf anlamında söylüyorum ki bence en önemli etkenlerden bir tanesi bu. yüzde dört beş aylık faiz getirisi elde edebiliyorsunuz. Gerek para piyasası fonundan gerek mevduatlardan. E şimdi enflasyonun aylık olarak yüzde ikiler civarına indiği bir yerde böyle bir aylık faiz çok yüksek. Siz böyle bir durumda tasarruf sahibini oradan başka yere yönlendiremezsiniz. Yönlendiremezseniz de işler bu sefer diğer tarafa doğru bozulacak. Onun için Eylül-Ekim aylarında enflasyonda benzer şekilde yüzde iki ve altın civarında bir e, eğilim görülürse Kasım gibi ben faiz indirimlerine başlama, başlanmasının uygun olduğunu düşünüyorum. iki buçukla başlanır, beşle başlanır. O artık o zaman konuşulur.
Peki. Çok teşekkürler Emrah. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler geldiğin için. Değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından birlikteyiz.